Sonunda beklenen şey oldu. Hapishanelerdeki isyanları bastırmak üzere yetkililer müdahale etti. Mahkumlar karşılık verdi. Küçük çaplı bir savaş başladı. Ömer işte o günün sonunda kendi koğuşunda ölü bulundu.
Çıkın. Ne dedim ben sana? Seninle işim bitmedi demedim mi?
Dayı, basacaklarmış burayı. Dışarıdan haber ettiler.
Ne dediler?
Ramiz dayıyı arka kapıdan çıkaralım diyorlar. Müdür demiş.
Ömer nerede?
Dursun'a, Ömer'in koğuşuna gidiyormuş. Görür gününü falan diyormuş.
Ne oldu? Ağzını bıçak açmıyor. Bakalım bu açıyor mu?
Ne zannediyordun lan? Kimsin sen? Seni öyle bir keseceğim ki leşinden kim olduğunu anlamayacaklar. O kör anan var ya, o bile tanımayacak seni sana yaptıklarımdan sonra. Dur. Bir şey söyleyecek bu.
Ben yaptım.
Ne yaptın?
Ben soydum orayı. Paraları da sakladım. Öldürme beni. Yerini söylerim. Zengin olursun. Öldürme beni.
Tamam. Söyle.
Tek sana. Onlara değil.
Ulan Ömer. Bunca sene. Az değilsin ha. Siz çıkın. Konuş. Niye gebermiyorsun lan?
Sende benim bir emanetim var.
Çekil, çekil. Ömer! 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 Yetişemedim Ömer. Eski savaşlar bitti yeğen. Bu yeni bir savaş.
Akıl kullanacağız. Eğerin saygınlığını alacağız. Etrafında dolaşıp yanlış yapmasını bekleyeceğiz. Biliyorum dayı, biliyorum.
Bilmiyorsun yeğen. Bilmiyorsun çünkü ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Bu adam beni çalıştı. Bütün açıklarımı öğrendi. Sonra Kenan'la beraber indirdiler beni yeğen. İndirdiler.
Ben bu savaşı tek başına nasıl kazanacağımı bilmiyorum. Bu benim bile kazanamadığım bir savaş çünkü. İmkansıza girdik yeğen. İmkansıza. Ancak sen ve ben tek yumruk olursak kazanabiliriz. Sen ve ben. Sana yeni bir zırh aldım yeğen. Bundan sonrasına uygun. Bir dene ha. Sonra da hana gel. Ali, Azat.
Hadi canım.
Bir dinlesen Ezel.
Ali ile gireceğiz bu işe. Tamam mı yeğen? Ben de Ali gibi düşünüyorum. Önce güçlenmemiz gerek. Bu işi başarırsak o güç elimizde olacak. Ondan sonra istediğimiz vurgunu yaparız. Asıl vurgunu.
Asıl vurgununuzu. Ali, bakıyorum da dayıya bayağı ısındın.
Ne diyeceksen de Ezel.
Bir hikaye anlatayım sana. otuz yıl önce eski arkadaşları tarafından kazıklanan bir adam varmış. Dünyanın tepesindeyken çekip indirmişler bu adamı. Arkadan vurmuşlar. Elindeki her şeyi almışlar. Hapse atmışlar. Oğullarını öldürmüşler. Ama o adam pes etmemiş. Öyle bir plan yapmış ki, uygulamak için çelik gibi irade, dayınınki gibi bir zeka gerektiren. Gün gelmiş, adam hapisten çıkmış. Her şeye göğüs germiş. Ve onuru için asıl vurgunu yapmaya soyunmuş. Nasıl hikaye?
Bildiğimiz hikaye.
Peki. Aynı hikayeyi şöyle anlatanlar da var ama. Aynı adam en iyi arkadaşına büyük bir kazık atıp yerleşmiş en yukarı. Gün gelmiş, arkadaşı intikamını almış ondan, indirmiş aşağı. Ama bu adam öyle bir adammış ki bir gün yine o tahta çıkacağını hesap etmiş. Yaşı ilerliyormuş. Yanına gençten bir yardımcı almış. Öyle bir plan yapmış ki intikam kisvesi altında önce kaybettiği kumarhaneleri almış, sonra atıldığı heyete geri gelmiş. Sonra onu en büyük yapan silah ihalelerine el atmış. Öyle bir planmış ki bu, intikam değil, tekrar en başa çıkmakmış amacı. Asıl vurgun oymuş.
Bu hikaye böyle de anlatılır. Değil mi dayı?
Öyle, öyle. Bu dediklerini unutma yeğen. Hatırla. Çünkü ben unutmayacağım. Hatırlayacağım. Ama ben kararımı verdim. Bu işi yapacağız Ali ile. Ali şimdi gidecek, Eğir'le bu işi bitirecek. Tabii eğer Ali'nin bir itirazı yoksa. Var mı bir itirazın Ali?
Ben geldim dayı. Oğlun geldi. Ben iyi edeceğim seni.
Ezel.
Kenan girdi bir deliğe, çıkmıyor.
Otur yeğen, otur. Yeğen, her canlı ölümü tadacak bir gün değil mi? Zaten evvelden herkes bilir onun tadını. Kurşunu yediğin zaman yeğen, böyle bir soğukluk gelir önce. Parmaklarının ucundan yavaşça tırmanır yukarıya doğru. Bilirsin, kimse gelmezse kurtarmaya ölüm gelecek. Donmadan önce gelen o tatlı uyku gibi böyle. Onun için en zamansız ölüm bile yeğen, tanıdık gelir Ademoğluna.
Ne diyorsun dayı?
Diyeceğim o ki yeğen, insan bilir vaktinin geldiğini. Ya, tek tesellim ne biliyor musun yeğen? Selma'm korkmamıştır. Öyle sakin durmuştur. Vakur. Beklemiştir son nefesini. Ben de öyle bekleyeceğim yani.
Ne demek o şimdi?
O şu demek yani. Selma'mla beraber benim kalan nefeslerim de gitti. Ama son kalan nefesimi Kenan'ın gözlerinin içine bir daha bakmadan verirsem eğer...
Kimsenin son nefesini falan verdiği yok dayı. Ben bilmiyor muyum senin acını? Onun için uğraşıyorum zaten. Bulacağım Kenan'ı. Daha bulamadım ama pes etmedim dayı. Bulup çıkaracağım onu karşına. Sen de bir daha böyle şeyler demeyeceğim bana. Tamam mı? Söz mü?
Söz, söz yeğen. Dil söylemese de yeğen, yürek bilir ne yapacağını.
Hayır dayı, yok öyle bir şey. Ben Kenan'ı o girdiği delikten bulup çıkaracağım. Bir daha da bunları konuşmayacağız. Bulacağım onu.
Yapmadık. Ne ben, ne o, ne de Selma.
Ne oldu?
İkimiz de Selma'yı korumak istedik. İkimiz de Selma'yı öldürdük. Öldürdük. Güçlü olmak istedik. Gerçeği sakladık. Ertelemeyin. Ertelemeyin. Bugün dünyada son günün olsa ilk yapacağın şey ne olurdu? Ha?
Bugün son günümüz mü yani?
Ben kamikaze dalarım.
Dayı bana diyor. Bana diyor da ben oyunun nasıl oynanacağını bilmiyorum dayı.
Hmm. Kimseyi korumaya çalışma. Kimseyi kurtarmaya çalışma. Güçlü olmaya çalışma. Kurtarılmayı isteyen sensin yeğen. Eyşan'a söyle.
Söylesem ne olacak dayı? İnanacak mı yani? Hala onu sevdiğime inanacak mı?
Eyşan'ı sevmiyor musun?
Yapamam dayı.
Bugün dünyada yaşayacağın son gün olsa gene yapmam der miydin?
Var mı bunlardan bir istediği? Yani var mı özel bir bayan bu güzellikleri ona gideresin? He?
Sağ olun. Kürklerle aram o kadar iyi değildi.
Ah böyle yeni nesil. Evlat, erkeğin ilk işi budur.
Kürkçülük mü?
Evet, kürkçülük. Kadınını avladığın hayvanların kürküyle sarıp sarmalayacaksın. Simsıcak tutacaksın onu. Medeniyet bu fedakarlığın üzerine kurulmuştur.
Bazılarımız ona vahşet diyorlar.
Vahşet aşkın ilk cümlesidir yeğen.
Bak evlat, her kadın güzel bir kürkün içinde kendini güvende hisseder. Her erkek ona o kürkü verdiği an kendini avcı sanar.
Sizin meseleye bakışınız farklı abiler. Dayı, kıza kürk almaya mı geldik?
Ne demişler? Can çıkar, huy çıkmaz. Ne kürkler gitti bu dükkandan. He dayı, kimlere kimlere.
Vay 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 vay. Geri çeviren oldu mu dayı?
Oldu. Bir tane. Göster Marco.
Saklamışsın pasan.
Sonra beraber oldunuz ama yine.
Olmadık.
Ee, Azat?
Azat. E, görüştük, seviştik ama öyle bir enkazdı ki bizimki arkamızda bırakamadık. Altında kaldık.
Ama buldunuz yine birbirinizi.
Ezel, bazı aşklar iki değil, üç kişiliktir.
Bilmez miyim?
Ben o adamın abisini öldürdüm. Kızını aldım, geri vermedim. Kenan gidince Selma ile gene beraber olduk. Ama birbirimizi bir daha bulamadık. Aç bakalım Marco. Buraya geldik Ezel çünkü delikanlının cebindeki parası neyse odur.
Bizim cebimizdekinden daha fazlasına ihtiyacımız olabilir.
Marco.
Çıkar bakalım banka cüzdanını Marco. Dükkanlardan paralar buraya gelir. Buradan başka dostlara dağıtılır. Benim bankam o dostlardır. Arada gelir hesabı öğrenirim.
Bana niye söylüyorsun dayı?
Oku.
Gelibolu'dan İskender. Bala'dan Mustafa.
İçinden oku. Okudun mu ya? Bizim hesabımız deftere yazılmaz ya. Şimdi sen okudun çünkü benim hafızam eskisi gibi değil. Aklında tut. Borcu olanın ismini söylediğinde o sana borcunu ödeyecek. Ee, Marco benim bankamdır yeğen. Kasanın anahtarı benim iki dudağımın arasındadır. Kasanın anahtarı bundan böyle Ezel'in iki dudağı arasındadır, tamam mı?
Tamam Pasa.